من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي واعتصامي إلا بالله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون. رب زدني علما وفهما وحكما والحقني بالصالحين. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. استعذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وبارك Fihi velhamdülillahi rabbil alemin. Hassantukum bil hayyil kayyum ellezî lâ yemutu ebedâ. Defa'tu ankum su'a bila havle ve lâ kuvvete illâ billahil aliyyil azim. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri doğru konuşmaya, doğru idrak etmeye, konuştuklarımızda idrak ettiklerimizde de tatbikat yapmaya cümlemizi muvaffak eyleye. Şimdi Rabbimiz Tebareke ve Teala Hazretleri buyuruyor. Bakara suresinin ikinci sayfasının ayetlerinde. İnnellezîne keferû, muhakkak ki o kimseler ki kafir oldular. Ya inkar ederek kafir oldu, ya itiraf etmeyerek kafir oldu, ya inat ederek kafir oldu veyahut da nifak besleyerek kafir oldu. İnkar ederek kafir olanlar, ateistler, Allah yok, kabul etmiyorum, görmediğime inanmam diyenler. Onlar Allah'a inanmıyor ama Allah onlara inanıyor. Onlar kendilerini hazırlamayacaklar ahiretteki suallere ama ahirette sualden de kaçamayacaklar. Ahirette onlara yapılacak sualler hazırlanıyor. İnkar ederek kafir olanlar, görmediğime inanmam diyenler. Halbuki insanoğlu görmediği nelere inanıyor, nelere nelere inanıyor. Yalan yanlış. Hak ve hakiki olan şeylere inanmaktan kaçıyorlar. Bir insan inanmaktan niye kaçar? Kanundan dolayı. İnandığın vakitte kanun biniyor üstüne. Kanun var. Çok eski e, Fatih müftüsü idi. Şu an nerede vazife yapıyor bilmiyorum. Allah Celle Celaluhu vazifelerinde muvaffakiyetler ihsan eylesin. Ehli sünnet güzel bir hoca efendiydi. Bundan on sene, on iki sene önce filan tanışmıştık. Ondan naklederek hoca efendi anlatıyor. Almanya'dan veya Avrupa ülkelerinden bir tanesi gelmiş, demiş ki ya ben bu şeyi çok merak ediyorum. Hani bu İslam'a girdikten sonra nasıl bir duygu yaşıyorsunuz? Kafir. Merak ediyor. Tamam diyorlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dedim mi İslam'a girmiş kabul ediliyorsun. Bu kadar mı yani? Bu kadar kolay mı? He, bu kadar kolay. Bunu dille ikrar edeceksin, kalple tasdik edeceksin. Sonra kardeşimizsin, Müslümansın. Tamam dedi ya, çok kolay mı? Hemen bir yapayım bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyor Müslümanlar hangi ruh haletinde yaşıyorlar vesaire. Adam kelime-i şehadeti getirdi. İslam'ını itiraf etti, ilan etti. Sonra dediler ki adama, şimdi sünnet olman lazım. Ha, hani başta bu yoktu. E, kafir olana sünnet mecburiyeti yok. Ama Müslüman olduktan sonra mecbur sünnet olman lazım. İyi dedi, tamam ya, olalım bakalım. Hadi gittiler hastaneye. Adam sünnet oldu. on on beş gün acılı sızlı geçirdi. E geçirdikten sonra dediler ki şimdi beş vakit namaz var. Ne? Beş vakit namaz mı? Nasıl oluyor? Öğrettiler ona namazı da filan. Tamam, beş vakit namaza başladı.
Sonra dediler ki adam sen zenginsin, sen zekat vermen lazım. Zekat zamanı geldi, hadi zekatları çıkar bakalım. Oruç var, aç kalman lazım. Bir de demesinler bu adama hac yapman lazım. O sıcak bölgelere gideceksin, sabırla selametle. Feyze berekete nail olacaksın, hac yapacaksın, Arafat'ta bekleyeceksin. Müzdelife'de vakfedeceksin, Mina'ya yürüyeceksin. Ondan sonra şeytan taşlayacaksın, cemarattan geçeceksin filan. Adam bu ne dedi ya? Ulan dedi, bana dediniz ki işte eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abdühü resulü dedim mi bitiyor, bitiyor bu iş dediniz. Başıma gelmeyen kalmadı dedi ya İslam'a girdikten sonra. Beş vakit namazı, hele sabah namazı, yatsı namazı dedi. Erkenden kaldırıyorsunuz beni. E şimdi kalktınız geldiniz, malıma göz koydunuz, zekat vereceksin. E malı çok adamın zekatı fazla geliyor kırkta bir olunca. Yok dedi arkadaş, ben sıkıldım dedi. Bir de bir daha haç maç çıkardınız, o Arabistan çöllerine götürüp dedi orada eziyet çektireceksiniz bana. Ben dedi buradan çıkacağım dedi ya. Dediler çıkamazsın. Niye? No, niye çıkamam? Dediler çıkarsan kellen gider. Niye gidiyormuş? E mürtet olursun. Mürtedin hükmü de kellenin gitmesidir. Ya arkadaş bu nasıl bir din dedi ya. Nasıl bir şey ki dedi, girerken alttan kesiyorlar, çıkarken üstten kesiyorlar dedi. Adam künhüne vakıf olamadı. Yine bir tanesi kurban kesecek gibi, kurban. Bu Müslümanlar kurban kesiyorlar. Adam da çok böyle merak etmiş. Kafir ama meraklı kafir. Diyor ki bir kurban kessem ben de nasıl bir şey duygu var bunda. Hayvanı yatırıyorlar, kesiyorlar, ediyorlar. E, tekbirlerle filan. Neyse, Müslümanların dernekleri var. Müslümanların toplandığı lokaller var. Gidiyor Müslüman derneklerine filan. Diyor ki ya ben bir kurban aldım, bıçak da burada, gelsin bir tane içinizden kurban kesmesini bilen varsa bir kurbanı keselim. E, tamam dediler. İçeriden bir hacı amca çıktı, dedi ki ben keserim evladım dedi. Tamam, nerede keseceğiz kurban, nerede? İşte aldı götürdü arabayla götürdü, kurbanı kestiler. Tamam. Ama hacı amca dedi ki ben ihtiyarım evladım. Sen şimdi git dedi, o oradan bir tane delikanlı tut gel, yüzsün, yüzmesini parçalamasını yapsın. Neyse. Adam da eli kanlı, bıçak kesilmiş, kesmiş, bıçak kanlı, eli kanlı, öyle hiç dikkat etmeden geldi, tekrar lokale girdi, dedi ki ya dedi hacı amca kurbanı kes de yüzmeyi bilen birisi var mı? Hani birisi gelse yardım etse bu kurbanı yüzsek. Baktılar ki eli kanlı, hacı amca gitti geri dönmedi. Bu adam da bıçağı almış gelmiş. Dediler dur bir ya bir saniye. Dediler ki bütün Müslümanlar camide. E tamam dedi, o zaman camiye gidin. Camide de tam böyle namazdan ayrılıyorlar. Adam girdi içeriye, eli kanlı, bıçaklı. Diyor ki ben bir hacı amca vardı, geldi kurbanı kesti, boğazladı ama ve lakin yüzmesini filan vesaire bilmiyormuş. Yani yorgunum dedi, ben de bilmiyorum, bana yardım edecek olan kimse var mı? Herkes şöyle bir kenara çekildi, dedi ki en Müslümanımız imamımızdır.
İmam da buna güvenemedi şimdi. Hacı amca geri dönmedi çünkü. Ya dedi iki rekat namaz kıldırdık diye bizi de Müslüman mı zannetti? Korkuyor gitmeye. Rabbim Tebareke ve Teala Hazretleri sapına kadar Müslümanım diyen kullarından olmaya bizleri muvaffak eylesin.
Amin.
Alaaddin Efendi'yi çıkarıyorlar hakimin karşısına. Diyorlar ki hani Müslüman değilim filan, bunlara da inanırım, bu işte seküler demokrasi filan, hani bunları da kabul ederim filan diye deyiver gitsin, bir şey olmaz, hani seni buradan çıkaralım filan. Bunda kulağı duymuyor pek. Diyor ne diyorsun evladım, ne diyorsun evladım, ne diyorsun evladım? Bir anladı böyle ucundan iki kelime. Müslümanım, Müslümanım, Müslümanım demeye başladı. İdamla yargılandı. Takdir ilahi odur ki beraat alacakmış, beraat aldı. Rabbim Tebareke ve Teala Hazretleri dostlarına yüklemiş olduğu yakini imanı biz kullarına da ihsan eylesin inşallah.
Amin.
İkram eyle ya Rabbi. İhsan eyle ya Rabbi. İnkar ederek kafir olanlar, ateist, ona inanmam, buna inanmam, zelzele olunca ya Rabbi kurtar diyenler. İnanmam diyor ama bir zelzele oldu mu ya Rabbi kurtar. Uçak rotara girince ya Rabbi kurtar diyenler. Küfrü cuhudi, bunlar gavurdur ha. Yok zelzele olunca ya Rabbi kurtar dedi de Müslüman oluyor. Bir Müslümanın, yani bir insanın inanmaya ihtiyacı vardır. Ya doğru bir Allah'a inanacaksın, ya sineğe tapacaksın, ya ineğe tapacaksın. Bir şeye tapacaksın. Müslümanın tapmaya, inanmaya ihtiyacı vardır. Müslüman ise Allah'a güvenir, dayanır, tevekkül eder, kulluk eder. Allah'a yaslanır. Küfrü cuhudi, kibirinden dolayı inkar eden. Mesela şeytan, Allah Celle Celaluhu Hazretlerinin yaratıcı olduğunu inkar ediyor mu? İnkar etmiyor. Bilakis ilan ediyor. Kâle ya iblisu mâ mena'ake en tescude limâ halaktu biyedey. Allah ona sordu. Ey iblis, benim bu ellerimle yaratmış olduğum Adem'e seni secde etmekten men eden nedir? Estekbertem kunte minel âlin. Sen kibirlenenlerden misin? Veya kendini çok yüce muce mi zannedenlerdensin? Kâle ene hayrun minh. Şeytanın cevabı. Allah Kur'an'da buyuruyor. Ben ondan daha hayırlıyım dedi. Halakteni min nar ve halaktehu min tin. Sen beni ateşten yarattın, onu çamurdan yarattın. Ateş çamurdan üstündür, o zaman ben ondan üstünüm. O kalksın bana secde etsin, ben de ona secde edeceğim dedi. Burada Allah'ın yaratıcı olduğunu inkar mı ediyor, ilan mı ediyor? İlan ediyor. Sen beni yarattın diyor, ateşten yarattın bak. Sen yarattın diyor. Ama hükmünü kabul etmiyor. Kibir ve böbürlenmekten dolayı kafir oldu. Sonsuz cehennemlik kafir oldu. Kızıl gavur oldu. Bir de küfür inadi var. İnadından kabul etmiyor. İnat. Diyor ki yani kalbiyle biliyor, diliyle itiraf da ediyor ama kabul ettiğini itiraf etmiyor.
Ebu Talip gibi. Dedi ki eğer bu Mekke'nin kadınları ben öldükten sonra arkamdan alay etmeyeceklerini kesin bilseydim sana iman ederdim yeğenim Muhammed dedi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ben biliyorum ki sen hak peygambersin. Getirdiğin kitap hak kitaptır. Getirdiğin din hak bir dindir. Ama ve lakin dedi sana inandığımı itiraf ve ilan edemem dedi. Bu da, bu da kabul olmuyor. Bu da kafir oluyor. Bir de küfrü nifaki. Münafıkların kafirliği. Bu da nedir? Adam diliyle senden fazla Allah diyor. Senden fazla La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyor. Senden önce camiye cemaate geliyor, ön safta yerini kapıyor. Senden fazla, benden fazla. Ama ve lakin içinde herhangi bir iman, ihsan, efendime söyleyeyim böyle bir şey yok. İrfan, böyle bir şey yok. Başka bir e, nedenlerle böyle yapıyor. Diliyle söylüyor bir şeyler, kalbiyle inkar ediyor. Bu da münafıkların efendime söyleyeyim inkarı. Bu her dört türlü küfür de Stalin gibi, buz gibi gavur eder adamı. Ve sonsuz cehennemde kütük eder adamı. Rabbim cümlesini, cümle nevi küfürlerden nesillerimizi ve kendimizi de muhafazaya muvaffak eylesin. Muvaffak eyle ya Rabbi. Halas eyle ya Rabbi. Kurtar ya Rabbi. Ve şirk en büyük zulümdür. Şirk. İnne şirke le zulmun azim. Muhakkak ki şirk en büyük zulümdür. Şimdi bir takım insanlar da var. Geliyor adam soruyor. Diyor ki ya benim işte patronum çok iyilik sahibi bir patron ama kafir. Yani bu adam bu kadar iyilik yapıyor. Bu cennete girmeyecek mi ya? Ulan diyor beş vakit namaza niyaza gidenlere bakıyorum. Hiç kimse cebinden bir şey çıkarıp da vermiyor bana. Ama patronum bana oho aylığımı tam veriyor, üstüne ikramiye veriyor, hafta sonu ikramiyesi veriyor, senelik ikramiye veriyor. Ne ihtiyacım varsa söylesem tak yerine getiriyor. Ne kadar iş çalıştırıyorsa tamamını efendim şöyle böyle besliyor ediyor vesaire vesaire. Hep iyilik yapıyor, hep iyilik yapıyor, ihsanda bulunuyor filan. Ama bu adam Allah'a inanmıyor. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e inanmıyor. Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kitabı olduğuna inanmıyor. Bu adam girmeyecek mi cennete? Girmeyecek mi diyor. Birisi de bana demiş ki Edison cennete girmeyecek de sen mi gireceksin hocam? Öyle diyor. E niye dedim, niye girecekmiş o cennete? İşte elektriği buldu, bu kadar dünyayı bu kadar efendim e, çıra yakmaktan, mum yakmaktan, gaz yağı yakmaktan kurtardı. Büyük iyilikte bulundu. Büyük iyilikler yaptı. O cennete girmeyecek de biz mi gireceğiz?
Allah cennete girmek için sadece insanlığın yararına bir şeyler yapıl, yapılmasının şart koşmuyor ki. Cennete girmenin bir şartı var. O da imandır. Cennetin kapısının anahtarı var. O da imandır. İman. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kimse bunu diliyle ikrar, kalbiyle tasdik etmeden cennetin yüzünü, kokusunu daha göremez. Göremez. E peki bu kadar iyilikler yaptı. O zaman demiştim ona, bak sana bir sağlama yapayım. Ne yaptı iyilik? Sana bol bol ikramiyelerde mi bulundu? He. Köpeğe, köpeklere, kedilere, hayvanata, efendim e, gıdalanmalar, barınaklar vesaire iyilikler, bunları mı yaptı? Tamam. Fakir fukarayı gözetti, bunları mı yaptı? Tamam. Hepsine bir sıfır koy dedim. Sıfır. Fakirin fukarayı doyurdu, bir sıfır. Koy efendime söyleyeyim, hayvanata güzel davrandı, bir sıfır. Milletin, memleketin yararına bir şey yaptı, koy bir sıfır. Hepsi sıfır. Kaç tane sıfır olsun? On tane sıfır koy. On tane sıfır. On tane sıfırın bir değeri var mıdır? Yoktur. İman o birdir işte. İmanı kodun mu biri? O zaman milyon milyar efendime söyleyeyim sana sevap kazandırıyor. Sana ahiret yatırımı yaptırıyor. Ama onun dışında iman olmadıktan sonra ne yap?